Öğretmen olmak suskun kalabalıklara ses, karanlığa ışık, umutsuzluğa umut olmaktır. Ve şimdi umutları diri tutan bir sesi dinleyeceğiz. Sayın Ayşe hocamı sahneye davet ediyorum.
Sayın basın mensupları, değerli meslektaşlarım, sevgili Türkiye halkı, bugün burada bir isyanın sesi olmak için toplandık. Bu kalabalığın her bir ferdi bir sınavdan çıkıp başka bir sınava giren, gecesini gündüzüne katıp çalışan ama emeğinin karşılığını göremeyen binlerce öğretmenden sadece birileri. Bu ülkede artık hak ettiğini almak bir ayrıcalığa, torpilsiz yaşamak ise bir cezaya dönüştü. Biz yıllarca bu devlete inandık. Çalışırsan kazanırsın dediler. Gençliğini bu vatana adarsan karşılığını alırsın dediler. Biz onlara güvendik, biz onlara dinledik. Ama onlar ne yaptı? Bizi istatistiklere boğdu. Kontenjanlara sığdıramadı. Branşımızı görmezden geldi. Bugün bu ülkede altmış sekiz bin öğretmen açığı varken sadece on beş bin, yanlış duymadınız, on beş bin atama yapıldı. Bu sayı bir neslin geleceğini hiçe saymaktır. Bu sayı umutları görmezden gelmektir. On binle, on binlerce öğretmen yüksek puan almışken dışarıda bırakıldı. Bazı branşlara binlerce kontenjan verilirken bazıları bir elin parmağını bile geçmedi. Bizim günahımız neydi? Tarih öğretmeni olmak mı? Coğrafya, felsefe, fizik, müzik ya da beden eğitimi öğretmeni olmak mı bizim suçumuz? Birileri bize bunu açıklasın. Bu branşları siz açmadınız mı? Bunları üniversitelere siz yerleştirmediniz mi? Bu bölümleri, bu bölümlere bizi siz yerleştirmediniz mi? Bugün burada sadece atama bekleyen öğretmenler yok. Burada çocukluğundan beri hayali öğretmenim demek, ol, demek olan, sınıfa girip geleceğe ışık olmak isteyen ama devletinden bir el uzanmasını bekleyen gençler var. Sırtımızda K P S S kitapları, cebimizde borçlar, gözümüzde umutlarla yürüdük bu yollarda. Şimdi ne umut kaldı ne yol. Özel sektörde sömürülen, sigortasız çalıştırılan, asgari ücretin bile altında maaşa razı edilen bir nesil olduk biz. Yıllarca üniversite okuyan gençler ücretli öğretmenlik adı altında günlük yevmiye ile Kadrosuz, güvencesiz, değerleş, değersizleştirilerek çalıştırılıyor. Bu mudur bu ülkenin bize verdiği karşılık? Biz bu vatanın evlatları değil miyiz? Bu toprakları alın terimizi akıtan, sıralarda sabahlayan, idealleri uğruna ailesinden feragat eden biz değil miyiz? Herkes diyor ki gençler yurt dışına gitmek istiyor. Hayır, biz gitmek istemiyoruz. Biz bu topraklarda emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. Biz burada yaşamak, burada üretmek, burada öğretmek istiyoruz. Mücadelemiz sadece kendimiz için değil, bu ülkenin çocukları için, geleceği için, eğitim hakkı için. Çünkü biz atanamayan değil, atanmayan öğretmenleriz. Biz tek istedi- bizim tek istediğimiz lütuf değil, adalet. Burada Milli Eğitim Bakanı'na, Sayın Yusuf Tekin'e, Cumhurbaşkanı'na ve tüm yetkililere sesleniyorum. Biz çok yorulduk. Biz kırıldık ama biz yılmadık. Ya bizi duyarsınız ya da bu sessiz çığlık büyür, büyür, büyür ve bir gün susturamayacağımız bir halk hareketine dönüşür. Gençliğimizden, emeğimizden, umudumuzdan vazgeçmeyeceğiz. Ya adalet gelecek ya da bu, el, bu ülkenin gençliği susmayacak. Hepinize teşekkür ederim ve unutmadan biz bu vatanın evlatlarıyız. Bizi görmezden gelen herkes bir gün bu sessizliği çok acı bir şekilde hatırlayacak.